Değerli dostlar, hepinize merhaba. Atlas kanalımızda yeni bir konu ve yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi sekiz Mart. Altınköprü katliamı var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde gerçekleştirilmiş, Saddam tarafından öldürülen yüz yedi masum Türkmenin katledilmesi olayı. Kerkük'e bağlı, Irak Kerkük'e bağlı Altınköprü beldesinde yaşanmış bu olay. Yaklaşık otuz iki seneden beri unutulmayan ve uzun yıllar geçse bile unutulmayacak olan Altınköprü katliamı bin dokuz yüz elli dokuz yılında Kerkük'te, Kerkük katliamının ardından Irak Türklerinin tarihinde yaşanan ikinci bir dram olarak bilinir. Biliyorsun bin dokuz yüz elli dokuzda Türkmenlere bir katliam olmuştu yine Irak e, ordusu tarafından. İkinci katliam da bin dokuz yüz doksan birde olmuştur. otuz iki yıl önce bugün Kerkük'e bağlı Altınköprü'de Saddam'ın özel birliğine mensup askerler tarafından evlerinden teker teker toplanan yüz yedi masum Türkmen gözleri ve elleri bağlanarak katledilmişlerdir. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan birde tamamen masum insanlara yönelik gerçekleştirilen bu katliamda alanen etnik soykırım hedeflenmiştir. Buna rağmen katliamı gerçekleştirilen askerler hakkında bugüne kadar hiçbir soruşturma açılmamıştır. Bir kaplumbağa için ayağa kalkan dünya, çoluk çocuk, kadın yaşlı demeksizin yüz yedi masum Türkmenin katledilmesine maalesef seyirci kalmıştır. Bizim de kınadığımız bölgedeki birçok katliam karşısında ayağa kalkan dünya maalesef Altınköprü soykırım karşısında sessiz kalmıştır. Gerçi bu katliamı ülkemizde de bilen insan sayısı maalesef fazla değildir. Bu vahşete maruz kalanların Türkmen kimliği taşıyor olması dünyanın bu olaya sessiz kalmasına mı sebep oluyor? Ya da Altınköprü'de katledilenler Hristiyan olsaydı yine dünyadaki büyük devletlerin toplulukları, insanları bu şekilde susar mıydı? Eğer katledilenler Türk değil de başka bir etnik unsura mensup olsalardı yine dünya bu şekilde seyirci kalır mıydı? Tabii bu soruları sorma hakkımız var.
Ya da Türkiye, Türkmen kardeşlerinin yanında olduğunu küçük bir işaretini göstermiş olsa idi, Saddam Hüseyin buradaki Türkleri bu şekilde katletmeye cüret edebilir miydi? Elbette ki hayır. Maalesef bin dokuz yüz elli dokuz katliamında nasıl ki sessiz kaldıysak, aynı şekilde bin dokuz yüz doksan birdeki Altınköprü katliamının yaşanmasına <clears throat> bizim de sessizliğimizin maalesef bir bedeli olmuştur. Irak Türkmenleri bu acılı günlerinde <clears throat> insan hakları kuruluşlarını Türkmenlere yönelik zulüm, baskı ve ihlaller karşısında duyarlı olmaya davet ediyor. Özellikle tüm Türk dünyasının göz bebeği, yegane, istisnasız aziz Türkiye'mizi Türkmen meselesinde daha hassas, daha milli ve daha cesur bir politika yürütmeye ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkmenlere karşı tarihi sorumluluğu hatırlayarak Altınköprü katliamını kınayan bir tasarı hazırlamaya ve bu şekilde bu katliamı tarihe kaydedilmesine vesile olmaya, üzerinden otuz iki yıl geçmiş olsa bile bu insanlık dramını soykırım olayları listesine kaydetmeye davet ediyoruz. Evet, bu satırları İsmail Cengiz, Avrasya Türk Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı olarak kaleme almış. Ruhları şad olsun. Bu katliama uğrayan çoluk çocuğun, kadın, yeşli, yaşlı Türkmen kardeşlerimize.